Bu sene üç yüzden fazla potansiyel müşteri bize ulaştı. Biz de en fazla talep gelen otomasyonları sizin için sıraladık ve beş tanesini bu videoda ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Sizin için hediye yaptık. Hem de süreçle ilgili satış ve fiyatlandırma taktiklerini de sizinle paylaşacağım ki siz de bunları uygulayarak umarım satış yapabilirsiniz. Hatta yaptığımız bu bir sürü toplantılar içinde gördüğümüz iş fikirlerinin bazılarını da sizinle paylaşayım ki siz de bunları kullanabilirsiniz. Ben Doruk, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden dünyanın çeşitli yerlerindeki KOBİ'lere kadar müşterilerimiz var. Yeni tanıştıysak abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet, ilk en fazla talep alan iş akışı, otomasyon ve aslında içinde iş fikirleri barındıran şey karşımızda S E O, G E O. S E O G E O şöyle bir şey. Aslında bizim gördüğümüz şöyle bir durum var. Arandıklarında bulunmak istiyor değil mi şirketler? Bu yüzden S E O, S E O de deniyor buna. S E O var. Bir de G E O var. G E O nedir derseniz, G E O daha çok yapay zekayla ilgili olan. Yani büyük dil modelleri beni bulsun istiyorsa eğer şirket, onu da artık G E O hayatımıza girdi. S E O da hala devam ediyor. Neden? Çünkü Google'dan aranıyoruz. Hala aramalar yapabiliyoruz. O yüzden burada bu iş akışıyla birlikte ki aşağıdan da bulabileceksiniz. Bir bilgi formu doldurulduktan sonra bu formun Google Sheet üzerinden esasında bir kayıt edilmesi. Bunu niye kayıt ediyoruz? Çünkü hop buradan geleceğiz. Daha sonra o kayıt ettiğimiz yere eklemeler yapacağız. O yüzden burada böyle bir şey var. Ve bununla birlikte şöyle biraz da yakınlaşalım. Oluşturacağımız içeriğe karar vermek burada. Şimdi ben niye çok detayına girmiyorum? Çünkü bunu istediğiniz gibi bu hamur gibi ya bizim iş biraz. Şimdi burada mesela böyle bir talep var ama sizin yapacağınız başka bir şey olabilir. Yani talebe göre burada şekil vermeniz gerekiyor esasında ki siz de bunu kullanacağınız haliyle ya müşteriye göre ya da kendi haliniz için kendiniz kullanabileceğiniz şekilde yapabilin. Mesela şimdi ben bunu çıkardım ve şöyle bakalım, açtığımda karşıma içerik formu çıkıyor. Bu içerik formu buna göre düzenlendi. İçine doldurduğum bilgilerle birlikte bu biraz daha teknik girdiler yapabileceğim bir form. Doldurduğum anda ne olacak? Buradan artık bu formu doldurdum ve bu bilgiler buraya kayıt olacak. Nereye kayıt olacak? Blog yazılarının olduğu yere. Bunu sağ tarafa attım ben. Blog cevapları, işte yazısının olmak istediği konularla alakalı cevapları buradan aldıktan sonra burada yap-, yapacağımız artık geri kalanında içerik blog oluşturucu. Şimdi burada, e, modeller çok önemli. Bizim kullandığımız modeller genelde özellikle yazı yazılacaksa iyi modeller olmalı. Mesela Sonnet iyidir. Sonnet'in bu dördü, yani Claude. Claude çok kullanıyor, kullanabiliyoruz bu tarz yazı yazdırma işlemlerinde. Çok başarılı ve tavsiye ederim. Ve sonrasında blog oluşturması için zaten içinde promptu da var. Prompta verdiğimiz bilgilere göre bize yazı yazdı. Artık sonrasında şablonu uydurma. Belli bir şablona uydurma bunu. Etkileyici bir başlık, formül, duygusal kanca. Yani herhangi bir iş yaptığımızda internette onun dikkat çekmediği zaman aslında ona olan talep, onu kimseye ulaştıramıyoruz esasında. O yüzden bu tarz şablona uydurma gibi bir aktivite de var. Bunu biraz daha hafif bir modelle yapıyoruz. Burada Flash kullandık. Esasında bir tık daha da güçlü olabilir mesela. Bunu ben en son oynarken güncellemiştim ama hani şuraya belki ChatGPT dört o olabilir. Şablonu uydurma.
Ve S E O, G E O optimizasyonu. Optimizasyon içinde de belli promptta söylenen şeyler var. Bunu da uygulamış oluyoruz ve böylelikle artık son aşamalara geldiğimizde burada bir onay mekanizması var. Onay mekanizması şöyle çalışıyor. Bir e-mail gönderiyor. E-mail'de diyor ki bak bu haftanın atıyorum içeriği böyle, blog yazısı böyle. Onaylıyor musun? Onaylıyorsan evet. Hayırsa eğer geri gönderecek. İptalse de yani istemiyorsa tamamen bu da iptal olsun gibi bir yaklaşım. Bu eğer hayır denirse bu arada ve bir geri dönüş de sağlanabiliyor bununla birlikte ki aslında örneğine hemen bakalım. Böyle bir e-mail içerik geldi. Bu e-mail içeriği onayla ya da gerçi şu anda niye bunu yapamadık? Çünkü daha önceden yapmıştık. Bir dakika hemen. Şimdi mesela çalıştırdım. Onay için bekliyor. Şu anda burası böyle bekliyor bakın. Herhangi bir şey olmadığı müddetçe burası böyle bekler. Bize burada önemli olan şey artık aksiyon bekliyor olması. Aksiyon için içerik geldi. Hemen aşağıya indim. İçeriği okuduğumu düşünüyorum. Sonrasında geldim ve içeriği yeniden açtım. Hemen aşağı indim. Onayla, hayır, evet, iptal. Biz buna hayır dersek ne yapacak? Yeniden oluşturmak için süreci devam ettirecek. Hayır deyip kendi geri bildirimi verirsem eğer, evet dediğim anda da onaylayacak ve sonrasında artık bunu gidecek ve o içeriğin olduğu tam da yere, yani ilk başına burada kullanacak. Bu şekilde S E O ve G E O mantıklı içerikler, blog yazıları yazabiliyoruz ki bulunabilirliğimiz kolaylaşsın. Şimdi bunun satışıyla alakalı şöyle bir baktığımızda aslında genel bir konu bu. Satış konusunda çok önemli. Fiyatlandırma özellikle. Fiyatlandırma yaparken şuna dikkat ediyoruz. Ben bu iş akışını yapacağım kişinin N eight N'ini kur-, kurarsam eğer, yani bu N eight N'i kurdum ve işte burada onun Google hesabına bağlı bakın. Onun Google hesabına bağlı buradaki girdi N eight N'den oluyor. Burada onun zaten yapay zeka modelleri olacak. Yani aslında burada benim şey hakkım yok. Sürekli gelir elde edebileceğim bir şey yok. Burada ne yapıyorum? Ben tek seferlik bir proje kapsamı hazırlıyorum. Bu proje kapsamında ne yapıyorum? Ya böyle hazır iş akışları olabilir. Onun üzerine ona entegre ediyorum, optimize ediyorum. Ya da sıfırdan yapıyor olabilirim. Cloud'la belki bunu hızlandırıyor olabilirim. Ama günün sonunda müşterinin istediği bu Google Sheet üzerinden ve formla birlikte, belki hatta Google Form da olabilir. Müşteriyle aslında konuştuğumuz yer burası. Yani tam olarak nasıl bir ihtiyacınız var? Onu detaylandırıyoruz, kapsamını çıkarıyoruz ve bu kapsama göre esasında bu ortaya çıkıyor. Burada Google Sheet mesela KOBİ'lerde çok kullanılıyor Google Sheet ama, e, kurumsal yerlerde pek kullanılmıyor esasında. Orada çünkü, e, onlara yasak olabiliyor mesela. Böyle detaylar var. Şimdi burada bunu nasıl mesela fiyatlandırırız? beş yüz dolar bandında. Neden Doruk beş yüz dolar? Çünkü burada yaptığımız iş esasında bunu kurduktan sonra sadece karşı taraftan aldığımız feedback, karşı taraf bize işte belki şunu şöyle yapabiliriz, bunu böyle yapabiliriz gibi bir şekilde ilerliyoruz. Bu beş yüz dolar aslında ortalama burada öngördüğümüz adam saat çalışmayla alakalı. Ortalama burada eğer kendimizi yüz dolar adam saat görüyorsak burada projelendirme bu şekilde yapılıyor. yüz dolar adam saat. O zaman yapmam gereken şey burada beş yüz. Yani beş saat ben çalışacağımı öngörüyorum burada. Daha az olabilir, daha yüksek olabilir. Bu tecrübeyle daha da gelişen bir şey. Bazı arkadaşlar, bunu da söyleyeyim, direkt saatlik, e, vermek isteyebiliyor. Bu ilk aşamada şirketlerin güvenemeyeceği bir şey olabilir. Direkt saatlik vermektense bunu daha mantıklı bir şekilde yapabilmek için böyle direkt bir proje fiyatı vermek, bütçesi vermek. Genelde zaten bir de artı K D V oluyor. E, bu arada bu dolar fiyatlarını resmi veremiyorsunuz, onu da söyleyeyim. Yani dolar fiyatı veremiyorsunuz Türkiye'de, T L olarak vermeniz gerekiyor. Bir de T R Y olacak. Yani aslında bunun T L'ye çevrilmiş halini artı K D V vereceksiniz diye detaylar var. Bu şekilde bunun ortalama fiyatı böyle bir şey olabilirdi yapılan işe baktığımızda. Bu S E O, G E O için e, bununla alakalı bu arada iş fikirlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Bence potansiyel olarak burada bizim göreceğimiz önümüzdeki süreçte G E O'ya olan ilgi artacak. Çünkü şirketler yapay zeka dil modellerinde çıkabilmek, önlerde olabilmek istiyorlar. Bunu da yapabilmemiz için esasında bu gibi, hatta bunu daha da detaylı yapabilen, e, bunu takip edebilen mesela sistemler olabilir. Yani G E O'yu takip etsin. Bakın size iş fikri müthiş mesela, bu yurt dışında, e, gayet kullanılan da bir şey. Şirketlere bunu sunuyorsun. Yani sen nasıl şu anda ha, e, kaçıncı seviyedesin, nasıl gidiyorsun yapay zeka modelleriyle ilgili gibi şirketlere burada gösterdiğimiz, sağladığımız veriler, analitikler olabiliyor. Çok önemli şirketler için. Şimdi bu birdi. İkiye geçiyorum. İkincisi aslında WhatsApp Agent Müdür, zaten as-, çok aylar önce ele aldığımız bir konu. Ben bu kadar talep olacağını düşünmüyordum. Yani tabii ki olacak diye düşünürdüm ama çok büyük bir talep var. Neden? Çünkü burada normalde bu işi yapan, e, ekipler, kişiler var ve o ekipler, kişiler yedi yirmi dört çalışamıyorlar. Verimli çalışmalarında soru işareti var, maliyetleri yüksek olabiliyor. Bu yüzden şirketler WhatsApp botları kurmak, WhatsApp agentları kurmak ve bununla birlikte bunları çıktılarını alma, e, inanılmaz bir şey. Her iş akışına uymayabilir ama uyanlar özellikle böyle bir linke yönlendirilecekse, mesela atıyorum işte bilet satın alma linki ya da belli bir aşamadan geçip de satış ekibine gidecekse, satış niteliklendirme diyoruz buna. Pre-qualification, niteliklenme, berbat yazımla birlikte yazmaya çalıştım. Yani aslında bunun gibi süreçlerde müthiş. WhatsApp'ta direkt satış kapatır mı?
Kapatabilir ama hani pahalı bir şeyse kapatamaz esasında. Pahalı bir şeyi burada ona hani yani gerçekçi de olalım. O yüzden hani burada gerçekçi olmakta fayda var. Şimdi burada bir şeyler görüyorsunuz bakın. Bazı böyle ekstra şeyler var. Bunlar niye var hocam? Nedenini söyleyeyim. Bu esasında arayüzlere bağladığımızda da kullanabilmemiz için bir yaklaşım. Mesela bakın bizim burada şey var. Bunu kendiniz böyle yazıp mesela Vercel'de, bu Vercel'de tamamen tasarımını kendiniz yaptığınız, arkadaki fotoğrafı koyduğunuz, işte ondan sonra mesajları takip edebildiğiniz, hatta gerekirse buradan mesaj yazabildiğiniz. Neden Doruk böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Niye bunu kullanıyorsunuz? Çünkü böyle bir durum var ki N sekiz N'de gelen mesajları eğer ben arayüz olmadığı için bir yere bağlamazsam bizim WhatsApp'taki bot kendi kendine böyle bak konuşuyor. Kendi kendine, kendi dünyasında yani böyle. Ben bilmiyorum yani ne konuştu, ne oldu, ne bitti. E, onu bir veri tabanına bağlayabilirim. Bu mesela en hani yeni başlayan amatör bir çözüm. Ne olur o zaman Google Drive'dan e, ben bunları şey yapabilirim işte Google Drive'dan kim yazmış, ne zaman yazmış takip edebilirim ama güzel görünmüyor. İşte bunu çözebilmek için arayüzler faydalı oluyor. Bu arayüzleri de biz kendimiz tamamen ücretsiz bir şekilde Vercel, Vercel gibi yerlerde, e, bu arada Vercel'i de göstermiş olayım size. Ve Vercel'de de burayı size göstermememiz lazım. Çünkü içeride müşteriyle alakalı da veriler var. Burada esasında ben bakın mesela altı tane web sitesi var ve bugüne dek hiçbir ücret ödemedim. Böyle bir avantajı var. Vercel'de bununla alakalı eğer talebiniz varsa daha fazla da paylaşırım bu arada. O yüzden yorumlara yazın. Bu konularla ilgili daha fazla öğrenmek istiyorsanız. Çünkü N sekiz N'in gerçekten bazı limitleri var. Bunlardan en önemlisi arayüz ve arayüzü de iyi yapmak, kurgulamak bizim için çok avantajlı oluyor. Buradaki satış agent'ı da hem takvimde randevu ayarlayabilir ya da bir linke yönlendirebilir demiştik zaten. Randevu da ayarlayabilir ya da satış ekibine yönlendirmek gibi gibi konular yapabiliyor. Burada istediğimiz gibi zaten biliyorsunuz şekilde yapabiliyoruz. Şimdi bunun fiyatına gelelim. Bunun fiyatı şu şekilde. Çok basit böyle bir agent'ın kurulumu esasında hani müşteriye anlattık, bunu yaptık, böyle bir bin dolar bandında. Ama şöyle de bir detay var. Eğer şimdi bunu N sekiz N'e kurduk, müşteriye o zaman hani bin, bin iki bin dolar. Bu arada yani söylediğim şey çok basit şeyler için. Eğer kalkıp da müşteri diyorsa ki benim işte otuz tane şubem var, işte ekstra ekstra şunları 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 yapması lazım. Bu sefer ne oluyor? Kapsam artıyor. O yüzden burada vereceğimiz fiyat artıyor. Bu durumda aslında yaklaşımımızda da öyle olmalı. Yani bu kapsamı yaptığımız tek seferlik aldığımız bin dolar yerine beş bin dolar, on bin dolar gayet normal fiyatlar. Çünkü burada ne oluyor? İş kapsamı artıyor, detayı artıyor. O zaman buradaki fiyat da artıyor. Bu tamamen temel şeylerle alakalı ve bunda arayüz yok arkadaşlar bakın. Yani bin doların içinde burada arayüz falan yok. Çünkü arayüz yaptığımızda bunun da ekstra detayları oluyor. Epey uğraştırabiliyor. O yüzden burada yapmamız gereken arayüz varsa mesela ona arayüz de sağlayacaksak o zaman bunun artması gerekiyor. Hatta daha stratejik şeyler devreye giriyor o zaman. Arayüzde yapabiliyorsanız, bu teknik beceriniz varsa burada şunu yapmak daha mantıklı. Her ay bin dolar. Her ay iki bin dolar. Burada ne yapıyorum o zaman?
Gelir akışımı dengelemiş oluyorum. Yani bu işi çok güzel yapan arkadaşlar var. Hiç diyor sen teknik hiçbir şeye girmene gerek yok müşteriye. Müşterinin A P I bilmesine, ChatGPT şu bu hiçbir şeye gerek yok. Sadece burada senin WhatsApp'ını bağlayacağız biz ve düzenli olarak sana raporlayacağız. Ve senden ekstra aldığımız para şu şekilde. Yani aslında hem hizmet sağlıyorsun, hem bir arayüz sağlıyorsun, hem bir sistem sağlıyorsun. O hizmeti de ne yapıyorsun? Raporlayıp onlara haftada işte ayda bir mesela yarım saat, bir saat anlattığın, raporladığın bir düzen. Müthiş iş gören bir yaklaşım tavsiye ederim. Hem müşterilere özel hissettirdiğiniz, onlara güzel bir hizmet sağladığınız hem de bunun karşılığında WhatsApp tarafında da zaten çok trafik olan işler var. O yüzden tavsiyem bunu da kullanabilmeniz. Bu ikiydi. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına derken Nano Banana Pro. Nano Banana Pro ile ilgili daha önce içerikte paylaştım. Nano Banana şu anda görsel üretme, görseli düzenleme anlamında en iyilerden bir tanesi aralarında ve yapabildiği birçok şey var. Bunu bizim aşağıda ulaşabileceğiniz iş akışında şöyle kullanabiliyorsunuz. Mesela burada yine bir Google Sheet var. Şimdi bu bazı müşterilerimizde Google Sheet'te değil, mesela Airtable'da olabiliyor. Airtable neden Doruk? Çünkü Airtable'ı biz kullandığımızda bize böyle görsel olarak daha güzel görünebilen fotoğrafların, e, videoların bize bir arayüz sunuyor aslında. Müşteriler buna bayılıyorlar. Böyle görselleri girdi olarak bir tarafta, çıktı olarak bir tarafta, akış belli. Kurumsal müşteriler seviyorlar çünkü Google'da değil. Gibi gibi. Bu yüzden Airtable'da eğer hiç denemediyseniz, bir şey yapmadıysanız tavsiye ederim burada bir şey yapmakta. Gayet mantıklı ve bunun üzerine de ekleyebilirsiniz daha sonrasında. Ve böylelikle aslında verinin nereden akacağı, yani arayüz belli, arayüz burası. Geri kalan burada konu, hatta birkaç örneğe de bakalım. Burada bir eğitim tarafında vardı. Mesela işte burada yaptığımız böyle bir örnek. Bu örnekle birlikte biz böyle bir sürü reklam yapıyoruz esasında. Bu yaptığımız reklamları da sonrasında dağıtabiliyoruz. İstersek yayınlatabiliriz dur, ya da burada durur biz sonra seçerek yayınlayabiliriz gibi gibi, zaten biliyorsunuz artık oradaki detaylar yapılabiliyor. Claude kullanıyoruz yine prompt yazdırırken ve Fal A I üzerinden bunların çıktılarını Nano Banana Pro'nun Fal A I üzerinden çok kolay entegrasyonunu yapıp oradan alabiliyoruz çıktılarını. Şimdi böyle bir şeyin fiyatı ne olur hocam? Ne olmalı? Şimdi bu tarz görsel video içerik üretme tarafında da yapılabilecek yine yaklaşımlar aslında temelinde hepsinin yaklaşımları aynı. Bir, bir proje kapsamı çıkar. O çıkardığın kapsamı kur, bitti. Tamam, artık gerisi müşteride. Müşteri sana derse ki ya sorun yaşarsam ne olacak? Tamam, o zaman saatlik ücretten ilerleriz. Mesela yüz dolar, yüz elli dolar, iki yüz dolar, elli dolar olabilir daha yeniyseniz, gerçekçi de olalım. Bu sayede verdiğiniz saatlik hizmetinde bunun bir karşılığını alabilirsiniz ileride. Ve bunu kapsamlı eğer yaparsanız bunun satış fiyatı ortalama ne olur? beş yüz ve bin dolar civarı. Çünkü çok basit bir şey. Ama diyorum bakın yine bunun üzerine işte ekstra şöyle olsun, böyle olsun, şu özellik olsun, arayüz olsun dedikçe bu fiyat artar ve proje kapsamı da artıyor olur. Bir başka yöntem sadece proje kapsamından aslında bir de arayüze girdiğimizde işler bakın biraz değişiyor. Yani arayüzde dediğimizde bu kapsam diyelim. Kapsam şey demek ya ben sana proje yapıyorum. Ama arayüz dediğimizde yine proje yapıyorum ama işin sunucu tarafı da var. Burada ya sadece kapsam yapıp bırakabilirim. O zaman sen sunucu tarafıyla ilgili bazı sorumlulukların olabilir. Teknik ekibin varsa gibi detaylar var. Ya da ben senden her ay belli bir fiyat alırım. Bunu belki işte görsel ürettiğin görsel başına fiyatlandırarak ekstra bir de ya da paketlendirerek yapabilirim. Bu sayede ben düzenli gelir elde etmiş olurum. Sen de hiç sıkıntın olmadan, kafanda soru işareti olmadan bunu kullanıyor olursun. Bakın bu aslında biraz ürünleşme, bu aslında biraz içine hizmet de dahil ediyorsan karşı tarafta değeri yükseltme. Çünkü müşteri değer görmek istiyor. O değeri nasıl verdiğinin aslında içindeki de böyle detayları var. Bu detayları belirlememiz gerekiyor. Stratejiktir bunlar. Bunlara bu şekilde yaklaşıyoruz. Bu arada sürekli söylediğim ve bence çok doğru olan bir şey. Bir şeyi ya uygun fiyata çok kişiye satacaksın ya da premium bir şekilde şirketlere, işte ödeyebilecek yerlere, parası olan kişilere bunu sağlayacaksın. Yani para kazanarak büyümek için iki yöntem var. Bu iki yöntemden birini uzun vadede seçmek lazım. Hemen seçemeyebilirsin, çok normal. Ama zamanla seçmek zorundasın ki güzel bir strateji olsun. Nano Banana Pro şu anda görsel konusunda en en iyi modellerden birisi. Bunu da zaten iş akışlarımıza ekleyip karşılığı sağlayabiliriz. Yani birçok insan bilmiyor bile açıkçası Nano Banana Pro'la neler yapılabileceğini. Duymuş, kabiliyetleri olabildiğini anlamış ama tam böyle görmüyor, bilmiyor. O yüzden bir yandan bizim satış süreçlerimizde de karşı tarafı eğitmek bu işin bir parçası. Karşı tarafı anlatmak, hayal etmelerini sağlamak. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir sonraki bizim aslında çok fazla zaman harcadığımız, daha önce videolarımda da görmüşsünüzdür, sesli arama asistanları. Ben bu konuya çok inanıyorum ve bence önümüzdeki süreçte en büyük değişimlerden birini bu sesli asistanlarla birlikte hayatımıza daha çok girdiklerinde görmeye başlayacağız. Hatta Google Meta muhtemelen bu gözlük konusu, yani telefon gidip de hayatımıza daha fazla gözlük girmeye başladığı zaman işin içine daha fazla sesli etkileşim giriyor. O yüzden bence güzel, ilginç bir alan ve hayatımızda olacak bir alan. Bu arada telefonlar kullanılmaya devam edecek. Neden? Çünkü telefon hani çok, yani teknolojiyi geliştirsek bile şu anda en böyle işte dağda taşta bile çekebilmesi için düşük kilohertz'de bir frekansta çalışabiliyor telefon. Yani internetten çok daha düşük maliyetli ve daha fazla yere yayılabildiğimiz bir şey olduğu için şu an telefonlar, hatlar hala hayatımızda. Yoksa esasında biliyorsunuz artık hani bir sürü yerden iletişim kurabiliyoruz. O yüzden aslında buradaki yaptığımız yetkinlikler, buradaki kurduğumuz sistemler, biz mesela daha önce stajyer işe alım yapmıştık ama bir sürü proje yaptık. Yani sesli asistan tarafında çok şey yaptık ve bu şekillerde bunu kullanabiliyoruz. Sesli asistanları Yine benzer mantık. Eğer Google Sheet'e bağlarsanız, Google Sheet'e bağlayıp oraya raporlarsanız, arama sonlu raporlarını oraya e, dökerseniz, buradaki mantığı da oraya göre kurarsanız gayet yapılabilir. Gayet kurulabilir sistemler. Şimdi benim şimdiye kadar gördüğüm burada ortalama bir sistem, yani bir aramanın Google Sheet'ten yapılıp sonra Google Sheet'e raporlanması, mantığının kurulması. Biz açıkçası buna dört bin dolara da fatura kestik. Çok net. bin dolara da fatura kestik. Bu neye göre değişti Doruk? Açıkçası bu neye göre değişti? dört bin dolarlık yaptığımız için içinde bir de ekstra veri talebi vardı. Yurt dışındaydı. Yurt dışında ekstra entegrasyonlar yapmamız gerekti. Buradaki o yüzden dört bin dolara yapıldı. bin dolara yapmadık açıkçası. bin beş yüz, en düşük bin beş yüze yaptık. bin beş yüze yaptığımızdaki entegrasyonda son derece hızlı yapabildiğimiz böyle Google Sheet üzerinde bir şeydi. Şimdi bu işin fiyat tarafı sesli asistanlarla alakalı. Ama ben ya bu şey dememek demek de istemiyorum. Bakın yeni başlayan birisi bunları daha düşük fiyatlara yap, yapabilir ki yapmalı bence. Çünkü tecrübe elde ediyorsun. Hatta bence bakın sıfır dolar bile, ya hiç para almadan bile sırf da sahada tecrübe elde etmek için ücretsiz yapılabilir şeyler var bunlar. Ben yaptım bakın. Yani doğruya doğru. Yani ilk yaptığım işlerden bazılarını neredeyse hiç para almadım diyebilirim. Çünkü parayı, paranın peşinde değildim. İlk başta tecrübe, sonra zaten para gelir. O yüzden bunları bu şekilde yapıyoruz, bu şekilde yaklaşıyoruz. Satış süreçleriyle alakalı şimdi bu biraz daha hani Google Sheet'ten olan şeyler gibi ama bu işin tabii ki detayı arayüzler girdiğinde artabilir. Ama bir yandan artması da şöyle, yani kurulum kapsamında bunu arttırmak için gerçekten özel bir rapor ve böyle çok özel şeyler yapıyor olman lazım o müşteriye. Özel bir arayüz sunuyor olman lazım. Bu arayüzü eğer sunamıyorsan da gayet burada karlı bir iş yapabilirsin. Onun haricinde ama şöyle bir durum var. Kendin bir arayüz yazıp sonra entegrasyonlarla birlikte onu bağlayıp bunu kullanırsan o zaman kendi ürününü yapmış gibi oluyorsun ki burada da bence fırsat var. Hazır bir ürünün üzerine ekstra dakika başı maliyet. Burada bir de aslında sesli asistanlarda dakika başı da eğer kazanabilirseniz ki yapabilirseniz güzel avantaj. Güzel bir niş üzerinden bunu devam ettirebilirsiniz. Bununla birlikte çok güzel bir alan olduğunu düşünüyorum. Yani kendi arayüzünüzü yazıp arkada entegrasyonlarla bunu bağlayabilirsiniz. Müthiş. Bu arada bu konuda bazı size sürprizlerim olacak önümüzdeki aylarda. Bu konuda beni takip etmeye devam edin. Çünkü o beni çok heyecanlandıran bir konu. Eğer bu konuda bu arada tahminleriniz varsa yorumlara yazın. Çok sevinirim. Onun üzerine de konuşuruz. Şimdi, okey. Yani ne dedik? Sesli asistan. Çok büyük talep var. Gerçekten daha ben pazarın hala erken aşamalarında olduğumuzu düşünüyorum. Her yeni teknolojinin şöyle bir yana geçelim. Her yeni teknolojinin şöyle bir adaptasyon eğrisi vardır. Biz şu anda daha şöyle başlardayız. Şöyle şuralarda falanız gibi görüyorum. Şu anda şuradayız ama daha pazar burada bakın.
Pazar burası böyle. O yüzden daha yapabileceğimiz çok şey var. Buradan devam. Şimdi son ama en kötüsü değil. Hatta bence aralarında yine en ilginçlerinden bir tanesi. Devamlı karakterli reklam üretimi. Bu da çok güzel bir alan. Neden? Çünkü ürünlerini tanıtmak isteyen şirketler var. Mesela kozmetik şirketler olabilir. Böyle fiziksel ürünleri olan e-ticaret bizde mesela Türkiye'de çok ön planda gerçekten. Özellikle e-ticaret geçmişinden geliyorsanız mesela bu tarz otomasyonlar çok kolay, güzel sağlanabilir. Her şirkete özel bu otomasyonlar kurgulanır, kurulur. Kurulumundan ücret alınabilir. Kurulum sonrasında devamlı bu sefer hani üretildikçe fatura kesilebilecek şekilde kredi sistemi zaten bütün hani hemen hemen hepsinde burada kurduğumuz işlerde ileriye taşımak isterseniz aslında direksiyon sizde. Özellikle güzel bir niş bulduysanız, güzel bir alanda çalışıyorsanız çok çok büyük avantajları olabilir. Mesela U G C reklamda da gördüğümüz bir ürünün fotoğrafı yükleniyor. Fotoğraf yüklendikten sonra aynı zamanda bu arada ürünün bir de şöyle hatta e, gösterelim şeyini, örneğini. Ürünün bir fotoğrafı, ürünün bir web sitesi linki, yani tam o ürünün neyse eğer ki yapay zeka ona göre içerik üretsin. İsmi nedir, içerikleri nedir, nasıl bunu pazarlayabilir, ona göre e, bir içerik çıkarsın. Ve bir de devamlı karakter. Bakın devamlı karakter çok önemli bir sorundu. Ta ki şimdiye kadar. Sora iki ile birlikte suratları eğitilmiş bu kişiler direkt aynı videoyu, farklı farklı videoları aynı kişiyle binlerce yüzlerce yapabiliyor şirketler artık ve son derece samimi içten durabiliyor. Hatta bir örneğini göstereyim size de. Şimdi videoyu mesela LinkedIn'den çok hızlı göstereyim. Şu şekilde gördüğünüz aynı karakter ve bununla birlikte yüzlerce binlerce yapabileceğimiz kurduğumuz sistem sayesinde bir yaklaşım var. Sora iki bağlı arkada ve böylelikle kullanabiliyoruz. Bu şekilde bir de yaklaşım var. Şimdi bunu, bunu nasıl fiyatlandırabiliriz? Mesela Mehmet, daha önce Mehmet'le bir video çektik. Mehmet bunu bin dolara sattı ilk müşterisine ve böylelikle ki aslında üç hafta gibi bir süreçte yaptı bunu. Sonra ikinci bin dolarını da hatta müşteri olarak aldı. Ve burada şöyle bir durum var. Şimdi bunu nasıl olabiliyor bu konu? Diyorsun ki müşteriye aslında konuşurken şöyle bir şey mümkün. Ondan sonra müşteri ilk başta böyle ya hani nasıl bir şey acaba bir merak ediyor ama tam kafasında canlanmıyor gibi bir şey. Orada anlatıyorsun, eğer hazırda böyle bir iş akışın varsa, bir şeyler hazırsa göstermek çok önemli. Demo diyoruz buna. Ufak bir demo böyle, bakın neler mümkün. Gösterdiğiniz bu demo ile de birlikte işin zaten potansiyelini anlayan işverenlerin genelde ya da yöneticilerin aklında bazı soru işaretleri olur. Çok normal, insansı. İnsani bir şey yani. Acaba gerçekten işe yarar mı? Acaba gerçekten bunu kullanabilir miyiz? Ya işler düşündüğümüz gibi olmazsa paramızı çöpe atar mıyız? Böyle kaygılar, düşünceler içindeyken siz onları eğitiyorsunuz yavaş yavaş. Diyorsunuz ki bunlar mümkün. Görüştüğünüz git, bitti mesela, sonra WhatsApp'tan atıyorsunuz, bakın böyle bir şey çıkardım sizin ürününüz için gibi gibi bunları karşı tarafı eğiteceğimiz şekilde yapıyoruz ve buradaki aşamalar zaten buradakiler de belli. Bununla birlikte ilk müşterinizi umarım bin dolara alabilirsiniz. Görebildiğiniz gibi biraz böyle bin dolar, beş yüz dolar bandında ilk müşterinizi alın istiyorum.
Ve bunu kurdunuz artık bundan sonrası, yani buna eğer baktınız işler iyi gidiyor, bunun üzerine arayüzler yapabilirsiniz. Özellikle niş, niş, niş her zaman çok önemli. Mesela e-ticaret nişinde, alanında ben bu işleri yapıyorum. Bu işleri en iyi e-ticarette ben yapıyorum abi diyebilmeniz lazım. Yani onu öyle bir konumlanmayla birlikte güzel bir noktada olabilirsiniz ve sağladığınız bu hizmeti bir sürü e-ticaret dünyasındaki, yani o kadar büyük bir camia ki ben çok şaşırdım Türkiye'de aslında böyle olduğunu bilmiyordum. Bir sürü şirket, bir sürü talep ve inanılmaz fırsatlar var ve bu fırsatların hala başında olduğumuza, olduğumuza inanıyorum. O yüzden buradan devam diyorum ve işte bu şekilde bu da beşinci oldu. beş tane iş akışını hediye olarak iki bin yirmi altı öncesinde aşağıdaki linklerde bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz, bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Muazzam bir yıl geçirdik birlikte. Yılın başında inanın kendi kendime böyle yayınlar yapan birisiyken yine güzel işler yapıyorduk ama şu anda işler bambaşka bir yere evrilmeye başladı. O yüzden hepinize bir bir teşekkür ederim. Umarım müthiş bir yıl geçirdiniz ve çok daha güzel bir yıl bizim önümüzde şu anda ve güzel şeyler yapacağız birlikte. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.